Aklından geçer ama dudaklarından bir türlü çıkmaz bazı cümleler. Ya söylersin, ömür boyu pişman olursun ya da söylersin ve oh be dersin, iyi ki içimde kalmamış. Ama en çok can yakan hiç söylenmeyenlerdir. Bazı cümleler vardır, aslında birine değil kendine söylenmesi gerekir. Ama yine de susarsın. Zamanı değil dersin, ortamı değil dersin. Sonra bir bakmışsın zaman geçmiş. Benim de söyleyemediğim bir cümle vardı. Söylesem ne değişirdi bilmiyorum. Ama söylemediğim için neyin eksik kaldığını çok iyi biliyorum. Çünkü insan bazen konuşmaz. Kırılmamak için değil, kırmamak için susar. Ama sustukça içinde bir şey eksilir. Belki sen de yaşadın. Aklına gelen o anı telefonu eline alıp tekrar yerine koyduğun zamanı. Sonra konuşuruz deyip hiç konuşmadığını. İşte o cümleler söylenmediği yerde kalmaz. İçine yerleşir. Sessizce ama ağır ağır. Bazen geceleri aklında gelir. Bazen aynaya baktığında, bazen de hiç alakasız bir şarkının ortasında. İnsan hep şunu sorar kendine. Söyleseydim rahatlar mıydım? Bilmiyorum ama şunu biliyorum. Söylememek de bir bedel. Çünkü her suskunluk olgunluk değildir. Bazen sadece korkudur. Bazen kaybetme korkusu, bazen yanlış anlaşılma korkusu, bazen de artık çok geç düşüncesi. Ama geç olup olmadığını çoğu zaman biz belirleriz. Bazı cümleler söylenir ve bir kapı kapanır. Bazıları söylenir ve bir yük iner. Bazıları ise hiç söylenmez ve yıllarca taşınır. Belki senin de içinde kalan bir cümle vardır. Kime ait olduğunu bile tam bilmediğin ama ağırlığını her gün hissettiğin. Şunu fark ettim, insan söylemediği cümleleri hayatına başka şekillerde anlatmaya çalışıyor. Davranışlarıyla, mesafesiyle, sessizliğiyle ve belki de bu yüzden en çok can yakan şey hiç söylenmeyenler.